Siz kutlamaya devam edin. Bu kadar pisliğin, rezaletin, sefaletin içinde.
Sosyal medyadaki paylaşımları kendi tabiriyle terzi yamağı Barbaros Şansal'ın başını yaktı. Şansal sevk edildiği hakimlikçe tutuklandı.
Bu kadar pisliğin, rezaletin, sefaletin içinde. Da boğul Türkiye.
Modacı Barbaros Şansal'a yönelik tepki çığ gibi büyüdü. Bu sert tepkinin sebebi ise yılbaşı gecesi sosyal medyadan Türk milletini alenen aşağıladığı sözleriydi.
Öpmedim bile size. Hadi siz kutlamaya devam edin. Bu kadar pisliğin, rezaletin, sefaletin içinde. Bunda boğul Türkiye.
Gezi olaylarındaki provokatif açıklamaları henüz zihinlerdeyken Türkiye'ye ayrıştırma çabalarına bir kez daha destek veren Şansal, Türk milletini aşağıladı, nefret suçu işledi.
Bunda boğul Türkiye.
Görüntüleri paylaşmasının ardından Barbaros Şansal hakkında pek çok kişi suç duyurusunda bulundu. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden sınır dışı edildikten sonra da Atatürk Havalimanı'nda gözaltına alındı. İşte tam bu noktada tepkiler vücut buldu. Şansal'ı dayaktan polis kurtardı. Ancak bu görüntüler üzerine sosyal medyada yine bir linç kampanyası başlatıldı. 2 yıl önce dayak yediği fotoğraflar sanki yeniymiş gibi paylaşıldı. Üstelik o utanç gecesindeki açıklamaları da sansürlenerek sanki yılbaşı kutlamasına tepki varmış gibi algı oyunlarına girişildi. Aprondaki arbedenin önceden planlandığı, belli kişilerin bilerek yasaklı alana alındığı ve linç kültürünün Türkiye'ye yayıldığı propagandaları başladı. Ancak oyunu bozan açıklama Devlet Hava Meydanları İşletmesi'nden geldi. Olay anında aprona dışarıdan kimsenin girmediği, sadece yolcu ve görevlilerin bulunduğu belirtildi. Ayrıca olaya karıştığı ifade edilen 8 kişinin havalimanı polisinde ifadeleri alındı, soruşturma başlatıldı. Gözaltındaki Barbaros Şansal ise sevk edildiği hakimlikçe halkı kin ve düşmanlığa tahrik ve aşağılama suçundan tutuklandı.
Bunda boğul Türkiye.